Herkese merhaba. Bugün konuğumuz İyi Parti Kalkınma Politikaları Başkanı Profesör Ümit Özlale. Ümit Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Umarım siz de iyisinizdir.
Gayet iyi, sağ olun. Teşekkürler.
Hocam ilk olarak size yakalamışken dün akşam Bankalar Birliği Başkanı'nın yaptığı açıklamalara dönmek istiyorum. Son günlerde arka arkaya ekonomi yönetiminden alınan düzenleme kararlarını görüyorduk. Bu kararların özellikle geçen hafta açıklanan B D D K kararlarının şirketleri etkilediğini de gördük. Dün Bankalar Birliği Başkanı'nın yaptığı açıklamalarda şirketin mali kar hedeflememeleri gerektiği, faaliyet karı yapmaları gerektiği vurgulandı.
Evet.
Bunu, bu açıklamayı yapan da elbette Bankalar Birliği Başkanı'ydı.
Hı hı.
Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Nasıl anlamamız gerekiyor bunu?
Ya bu açıklamayı yapan kişi e, mali kar e, elde eden bir sektörün e, kurduğu birliğin başkanı. Bir. İkincisi e, bu sermaye kontrollerinin daha da devam etmesi gerektiğini ve şirketlerin nakit akış e, yönetiminin daha da zorlaşması gerektiğini savunuyor. E, son olarak da bir sonraki Bankalar Birliği Başkanı Karl Marx olabilir. Yani <laughs> öyle bir yaklaşım var ki burada. Yani e, mali kar elde etmesin, tamam eyvallah. Bir süre sonra faaliyet karlarının da e, bir dizginleme getirilsin. Ve bir süre sonrasında da işte e, Marksist bir felsefeyle hem bankacılık sektörünün hem de e, özel sektörün tanzim edilmesi gerektiğini söyleyecek bir başkan bekliyorum ben. Ya öyle bir noktaya geldik ki Sinan, e, sermaye kontrolleri her hafta daha da ağırlaşıyor. Ve bu hafta bunu denedik, bir de bu hafta da şunu deneyelim, daha sonraki haftada bunu deneyelim deyip aslında hiç sürdürülemez olan bir sistemi bir hafta daha, iki hafta daha ya da bir ay daha sürdürmenin yolunu arıyorlar. Bunun orta uzun dönemde maliyeti çok ağır. Birinci maliyet zaten şirketlerin, özellikle e, döviz akışını çok iyi yönetmesi gereken şirketlerin e, bunu giderek yönetemeyecek durumda olmaları. E, burada da kendi e, hataları yok. Sadece baştaki iktidar partisi ve iktidar partisine yaranmak için işte bu e, alkış, e, bu düzenlemelere alkış tutan işte birlik başkanları ya da işte diğer e, özel sektör temsilcileri e, özel sektörün, bizzat temsil ettiği özel sektörün işini daha da zorlaştırıyor. Bugün siz e, dışarıdan ithal ara malı ve yatırım malına ihtiyaç duyup ondan sonra üretip dışarı satmak istiyorsanız bir sürü engelle karşılaşıyorsunuz. E, eğer Bankalar Birliği Başkanı dediği şey şuysa, e, insanlar e, Türk lirası kredi çekiyorlar ya da şirketler Türk lirası kredi çekiyorlar ucuza ve Türk lirası kredi çektikten sonra bunu dövize yatırıyorlar ve buradan arbitraj elde edi- ediyorlar. Biz buna karşıyız diyorsa burada da tek hatalı yine iktidar partisi.
Yani enflasyonun yüzde yetmişin üstünde olduğu bir yerde siz Merkez Bankası'nın yüzde on dörtten faiz e, vermesini sağlıyorsanız ve bankalar yüzde on dörtten faizi aldıktan sonra bunu istedikleri gibi e, kullanabiliyorlarsa o zaman buradaki hata da Merkez Bankası'na ait. Yani Merkez Bankası istiyor ki ben yüzde on dörtten faiz vereyim ama bankalar buradan herhangi bir arbitraj geliri elde etmesin. E, T L'ye erişimi olan, T L kredisine erişimi olan şirketler bu arbitrajdan yararlanmasınlar ve benim daha baştan çarpık bir sistem olarak e, tasarladığım bu e, sistem biraz daha devam etsin. Bu mümkün değil. E, benim ilk önce anladığım bu. Yani onlar istiyorlar ki biz bunu koyduk ve herkes riayet etsin. Bakın tekrar söylüyorum. Para politikasında politika faizinin yüzde on dört olduğu ama enflasyonun yüzde yetmiş olduğu bir yerde özel sektörün arbitraj elde etmeye çalışması kadar normal bir şey yoktur. Burada suçlamanız gereken şey kar güdüsüyle hareket eden özel sektör değil, bu çarpık sistemi ortaya çıkartan iktidar partisidir.
Bugün Dünya Gazetesi'nde bir haber vardı. İlk altı ayda yüzde yirmi ihracat artışına imza atan ihracatçılar en kritik finansman kaynağı olan reeskont kredilerine yaklaşık bir buçuk aydır ulaşamıyor.
İhracat gelirlerinin yüzde kırkını zaten Merkez Bankası'na vereceklerdi. Reeskont kredilerine ulaşması için yüzde otuzunu da bankaya yatırmaları istendi ve daha sonrasında da bir ay boyunca da döviz almamaları istendi. Yani zaten dış ticaret açığında rekor kırdığımız bir dönemden geçiyoruz. İhracatçının her zamankinden daha önemli bir işlevi var şu anda ekonomide. Ve ortaya çıkan tabloda sen ihracatçının önünü açmak için geliştirdiğin reeskont kredilerini ihracatçıya kapatıyorsun ve diyorsun ki gelirinin yüzde yetmişini ver, bir ay boyunca da döviz alma. Ondan sonra e, şeyde e, mevduatında on beş milyon T L'nin üzerindeki yabancı para fazla tutma, yoksa seni krediye de e, erişimini engelleyeceğim ve bu şartlar altında sen ihracat yap. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar e, ihracatçıyı kısıtlayan, sıkıntıya sokan e, bir başka iktidar olmamıştır, bir başka denetleme, düzenleme olmamıştır. Yani e, bir yandan ihracatın rekor kırmasını istiyoruz, bir yandan dış ticaret açığının kapatılmasını istiyoruz. Öte yandan hem ihracatçının işini zorlaştırıyoruz, hem de dış ticaret açığının e, daha da fazlalaşması için e, elimizden geleni yapıyoruz uyguladığımız ekonomi politikalarıyla.
Bu haberin yanında az önce konuştuğumuz Bankalar Birliği Başkanı'nın açıklamaları vardı. Onun dışında ekonomi yönetiminden gelen açıklamalar ve arka arkaya gelen düzenlemeler de var ki bunlar işaret ettiğiniz gibi şirketleri çok yakından ilgilendiriyor. Bu uzunca bir süredir bir krizin içerisindeyiz. Krizin farklı boyutlarını tartışıyoruz. Ancak şirketler açısından yeni bir evreye mi giriliyor?
Evet, şirketler giderek özellikle döviz ihtiyacı olan şirketler, üretim yaparken ithal ara malı, yatırım malına ihtiyaç olan şirketlerin hayatı gün be gün zorlaşıyor. Bu zorlaşmanın tek sebebi de iktidar partisinin gelişigüzel aldığı kararlar. İhracatçılar reeskont kredilerine erişemiyorlar. Neden? Çünkü yüzde kırk ihracat gelirlerine Merkez Bankası el koyduktan sonra yüzde otuzunu bir bankaya yatırmak zorundalar ve bir ay boyunca da e, döviz almamak e, şartı koşuyor reeskont kredisine senin erişmen için. Dünyanın hiçbir yerinde ihracatçının işini bu kadar zorlaştıran başka bir uygulama yoktur herhalde. Biz bir yandan dış ticaret fazlası vermek istiyoruz. Diğer yandan da berbat bir ekonomi politikası izleyerek e, dış ticaret açığını patlatıyoruz ve onu dengeleyecek olan ihracatçının e, bütün e, hayatını zorlaştıracak tedbirleri almaktan çekinmiyoruz. Bakın şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. İhracatta en yüksek katma değeri elde ettiğiniz segmente baktığınız zaman orta ve orta yüksek teknolojiyi görüyorsunuz. Orta yüksek teknolojili ihracatta ise sizin ithal bağımlılığınız yüksek. O yüzden de bu ihracatçıyı siz teşvik etmek istiyorsanız onun rahatlıkla e, döviz nakit akışını e, tanzim etmesini sağlamalısınız. Oysa buradaki iktidar partisi tam tersine bir şey yapıyor. Yani bu iktidar partisi ihracatçıya neredeyse günü dar ediyor. Bir yandan diyor ki ihracatta rekor kır ama öte yandan diyor ki bütün gelirini bana ver ve daha sonrasında ithalatın için gerekli olan dövizi nasıl bulursan bul. Bu e, önümüzdeki dönemde şirketlerin özellikle e, döviz nakit akışını yönetmek zorunda olan şirketlerin işini çok daha zorlaştıracak gibi duruyor.
Enflasyon yetmiş sekiz nokta altıya çıkmış durumda. iki bin bir krizinin de üzerine çıktık hem oransal olarak hem hız olarak. Şimdi yine ekonomi yönetimi tarafından yapılan açıklamalarda enflasyonun önümüzdeki süreçte azalmaya, gerilemeye başlayacağı belirtiliyor. Siz nasıl bakıyorsunuz? Hem bugüne kadar enflasyonla mücadele adı altında atılan adımlar hem de önümüzdeki dönemde, aylarda, iki bin yirmi üçe sarktığımız günlerde ne beklersiniz enflasyondan? Gerçekten de aşağı doğru dönecek mi?
Yani o TÜİK'e bağlı, TÜİK'in açıkladığı verilere bağlı. TÜİK dürüst olduğu sürece bu aşağıya doğru dönmez. Şimdi ilk önce enflasyonu biraz anlatmak gerekiyor. Hem e, bu programı izleyen değerli izleyicilere hem de izliyorsa da Sayın Bakan'a. Enflasyon öyle baz etkisine bağlı kalarak düşecek bir şey değil. Bir kez yüksek enflasyon beklentilere yedirildiği zaman bu enflasyon artarak devam eder. Şu anda bir kur enflasyon sarmalı var. Hiçbir şekilde engelleyemedikleri, bütün bu sermaye kontrollerine ve kuru kontrol etme çabalarına rağmen engelleyemedikleri bir kur enflasyon sarmalı var. Ve aynı zamanda kötüleşen beklentiler var. Kötüleşen beklentilerle beraber ülkenin risk primi artıyor. Risk primi arttıkça T L üzerinde bir baskı oluşuyor. T L üzerindeki baskıyı hafifletmek için Merkez Bankası rezervlerinden biraz daha fazla harcıyor. Ve ondan sonra neye geliyoruz biz? Tekrardan başa dönüyoruz ve e, risk priminin arttığı bir döneme geliyoruz. Bu iki tane sarmal şu anda pek tersine dönecek gibi durmuyor. Çünkü ortada kararlı bir enflasyonla mücadele e, yok. Peki neden Sayın Nebati enflasyonla mücadelede böyle bir e, düşmeye başlayacak diyor? Çok basit bir sebepten dolayı baz etkisine güveniyor. Baz etkisi de şu: geçen senenin yüksek enflasyonlu ayları örneklemden çıkıp bu senenin görece daha düşük enflasyonlu ayları örnekleme girdiği zaman baz etkisinden dolayı enflasyon düşeceğini öngörüyor. Ben bunun gerçekleşmeyeceğini düşünenlerdenim. Çünkü bir kez beklentilere yedirilmeye başladıktan sonra bu enflasyon kartop etkisiyle bir sarmal şeklinde devamlı artmaya devam eder. O yüzden hiçbir şey yapmazsanız, yani itibarlı bir para politikası izlemezseniz, iyi bir tarım politikası izlemezseniz, sanayi politikasında gerekli adımları atmazsanız, sadece K D V indirimlerine, vergi indirimlerine bel bağlarsanız bu enflasyon düşmez. Çok net. Peki bu enflasyonu düşürmek için ne yapmamak lazım derseniz de asgari ücretleri baskılamamak gerekiyor. Bu da başka tartışma konularından bir tanesiydi Sinan. Herkes şunu söyledi. E, asgari ücretleri biz arttırdığımız zaman enflasyon biraz daha azacak. O yüzden asgari ücretleri arttırmayalım. İlk önce enflasyondaki artışın sebebine bakmak lazım. Enflasyondaki artışın sebebi iş gücü maliyetlerinin artması değil. Enflasyondaki artışın sebebi Türk lirasının çok önemli ölçüde değer kaybetmesi, bizim bir kur şoku yememiz ve bunun özellikle enerji tarafında, özellikle işte sizin dışarıdan ithal ettiğiniz yatırım malları tarafında müthiş bir maliyet artışına yol açması. Şimdi bunları birleştirdiğin zaman orada berbat bir para politikasından dolayı bir kur şoku yiyorsun. Bu kur şokunu bertaraf etmek için gidip e, işçilerin ücretlerine göz dikiyorsun. Buna da biz e, servet transferi diyoruz. Yani sen kötü bir politikayla e, bir e, ne derler yıkıma yol açıyorsun. Peki bu yıkımın maliyetini kime yüklemeye çalışıyorsun? İşte açlık sınırının altında zam verdiğin emekçilere yüklemeye çalışıyorsun ve bunu şöyle savunuyorsun. Ben eğer asgari ücreti şimdi daha da fazla arttırırsam enflasyon daha da artar. Hayır, artmaz. Bununla ilgili yapılan bir sürü çalışma var. Enflasyonu gerçekten düşürmek istiyorsan bir, ülkedeki risk primini, dolayısıyla Türk lirasının üzerindeki baskıyı azaltabilecek dirayetli, basiretli bir para politikası izlemen lazım. Ve bunu hemen tarım politikasıyla, sanayi politikasıyla ve doğru maliye politikasıyla desteklemen gerekiyor. Bunları yaparsan ancak biz o başta bahsettiğim sarmalı tersine çevirebiliriz.
Asgari ücret demişken şunu da not edebiliriz. Dün açıklanan veriyle beraber son altı ayda enflasyonun yüzde kırkın üzerinde arttığını, aynı döneme ilişkin asgari ücret artışında yüzde otuz olduğunu gördük.
Evet. Şimdi orada devlette çalışanların bir bakıma enflasyona karşı o kadar fazla yenik düşürülmediğini görüyoruz. Bu olumlu haber. Peki özel sektörde durum nasıl derseniz, özel sektörde durum felaket.
E, açlık sınırının altında bir e, şey var, ne derler, asgari ücret var ama burada şöyle bir tartışmayı da açmak lazım Sinan. Ben bununla ilgili bir şeyler yazmayı düşünüyorum. E, o da şu, asgari ücreti açlık sınırına endekslemek ne kadar insaflı bir yaklaşım. Bu ülkede şöyle söyleyeyim, kayıtlı çalışanların yarıya yakını asgari ücret alıyor. Ve biz bu ülkedeki kayıtlı çalışanların yarıya yakınına diyoruz ki ben senin alacağın ücreti açlık sınırına endeksliyorum. Bir bakıma bir e, açlık sınırı asgari ücret paritesi uyguluyorum. Bu çok acı. Yani ülkenin yarısı asgari ücret alırken ona sadece senin karnın doysun ve artık yani bu asgari ücretle karın da doyamıyor ama senin sadece karın, karnın doysun, sen bir kenara para koyama. Sen herhangi bir şekilde ne derler e, kiranı ödeyeme, başkasının yanında eve çık. Elektrik e, faturalarını ödemekte işte zorluk çek ya da ödeyeme. Çocuğun okula giderken onun yanına harçlık koyma. Sadece aç kalma diyoruz. Yani asgari ücret, kayıtlı çalışanların yarısının aldığı asgari ücreti bizim endekslediğimiz şey açlık sınırı. Bu bile başlı başına bence AK Parti'nin e, bizi yoksulluğu, e, bizim yoksulluğumuzu yönetme politikası. Yani öyle bir noktaya geldik ki asgari ücreti açlık sınırıyla tartışıyoruz ve hiç söylemiyoruz. Yani bu ülkenin yarısı asgari ücret alıyor ve bu ülkenin yarısı için senin reva gördüğün sınır, reva gördüğün refah seviyesi açlık sınırı mı? Öyle bakınca hem Türk İş'in hem de Çalışma Bakanlığı'nın bir şapkayı alıp önüne koyması gerekiyor. Öyle değil mi? Yani e, Türkiye'de asgari ücreti ben neden açlık sınırıyla ilişkilendirmeye çalışayım ki? Hele kayıtlı çalışanların yarıya yakının asgari ücret aldığı bir ekonomide.
Peki hocam, bu noktada programımızı kapamadan önce sizin bir araştırmanıza da değinmek istiyorum.
Evet.
Şehir hastaneleri üzerine bir kapsamlı bir araştırma yaptınız. Detaylarını kişisel blogunuzdaki yazınızda da paylaştınız. Ben aşağıya linkini de koyuyorum şimdi. Ee, size bunun hem sağlık boyutunu sormak istiyorum.
Sağlık.
Çünkü özü itibariyle sağlıkta bir dönüşüm vaat ediliyor ve sağlık açısından başarılı bir proje olarak anlatılıyor. Diğer taraftan ekonomik boyutu da var elbette. Onu da sormak istiyorum.
Şimdi sağlık boyutuna baktığınız zaman bu sağlıkta dönüşüm projesi çerçevesinde şehir hastaneleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın hayali dediği proje. Fakat birincisi yatak sayısı arttı mı diye baktığınızda artmıyor. Birçok şeyde, şehirde yatak sayısı mesela Denizli'de eskiden dokuz yüz doksan beş yatakmış. Merkez hastaneleri kapatıp Bir tane şehir hastaneleri kapattığında bin yataklı bir hastane oluyor. Onun dışında özellikle tıbbi cihazların tedarikinde yapılan sözleşmelerin yanlış ya da işte kasıtlı bir şekilde e, yüklenici firmayı koruduğu e, yani sözleşmelerde halk sağlığını tehdit eder derecede e, şeyler ortaya çıkıyor. E, aksaklıklar ortaya çıkıyor. İşte gerekli malzemelerin bulunmaması gibi. Ondan sonra mesela randevu sisteminin çökmesi gibi. Randevu sisteminin çökmesi en önemli sebeplerinden bir tanesi birçok şehir hastanesinde e, gerekli o tıbbi cihazın bozulması ve yerine yedeğinin alınmaması. Burada da işte sözleşmenin bakanlık ve yüklenici firma tarafından yapılan, imzalanan sözleşmenin detaylarına bakmak gerekiyor. Bu tamamıyla yüklenici firmayı koruyor. O yüzden ortada bir halk sağlığı tehdidi var. Yani siz zaten başlı başına şehir hastanesine ulaşmak oldukça güç. güç. Anadolu şehirlerine gittiğinizde bunu görüyorsunuz. Oradan randevu almak çok kolay değil. Çünkü bu cihazların önemli bir kısmı bozuk. Orada e, karar destek sistemleri iyi kurgulanmadığı için, bilişim altyapısı iyi olmadığı için sağlık, e, bizim halk sağlığımız tehdide, tehdit altında. Bu işin en önemli tarafı. Neden? Çünkü günün sonunda vatandaşımızın bir sağlık problemi ortaya çıkıyor şehir hastanelerinden dolayı. Peki bir de işin iktisadi boyutu var. Biraz oraya bakmak gerekiyor. AK Parti'nin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi kendi devletin kendisi sağlaması gereken hizmetleri özel sektöre taşere edip ve yüksek bir fiyata taşere edip özel sektörün buradan çok büyük bir kar sağlaması. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, işte şehir hastaneleri bunun bence en iyi örneklerinden bir tanesi. Ee, ben değil, bağımsız raporlar söylüyor. Ee, bugün bir tane şehir hastanesi yapmak yerine üç tane aynı kapasiteye sahip, aynı yatak sayısına sahip üç tane hastane yapabiliyorsunuz. İşin yani bir böyle bir tasarruf tarafı var. Bizi mutlaka göz ardı etmememiz gereken. Daha sonra bunlara her türlü garantiler veriliyor. Bedava hazine arazisi veriliyor. Ondan sonra finansman garantisi veriliyor. Sonrasında yüzde yetmiş doluluk garantisi veriliyor. Ve adeta bu yüklenici firmalar her türlü riskten uzak bir şekilde şeye, iktidar partisine yakın olduğu için korkunç paralar kazanmaya başlıyorlar. O paraları sana ben şöyle anlatayım. Bu sene iki bin yirmi iki yılında şeylere, bizim şehir hastanelerine ödeyeceğimiz para yirmi bir buçuk milyar civarındaydı. Ek bütçeyle beraber üç buçuk milyar lira daha ek ödenek ayrıldı ve biz bu sene şehir hastanelerine tam yirmi beş milyar lira para ödeyeceğiz. yirmi beş milyar lirayı ben size şöyle anlatayım. Bu ülkede bütün devlet okullarında okuyan çocuklara bedava kahvaltı ve öğle yemeği verebilirsiniz. Yani yirmi beş milyar lirayla ve biz bunu sadece şehir hastanelerinin bu seneki ödeneğini ayırıyoruz. İşte bu kuru patlattıktan sonra bir kur farkı doğdu ve şehir hastanelerine bir para ödenmesi gerekiyor. O para yirmi milyar T L'nin üzerinde bir para. Yani burada hepimiz neredeyse cebinde dolar tutmak isteyen herkes neredeyse vatan haini ilan edilirken Bu şehir hastanelerinin yüklenicilerine e, döviz garantili e, şeyler veriliyor. Ne der, sözleşmeler yapılıyor. Bir örnek vereyim mesela. Bu sene yirmi bir buçuk milyar ödeyeceğiz dedik ya, üç buçuk milyarlara beraber yirmi beş milyara geliyor. Bu yirmi bir buçuk milyarın on dört milyarı dolara endeksliydi. Şimdi mesela her fırsatta e, elinde dolar tutanın e, mali kar elde etmemesi için onu bozdurması bekleniyor ya. Ama kimse nedense bu e, şehir hastanelerini yöneten e, şirketlerin e, sözleşmelerinin T L'ye dönmesini konuşmuyor. Bizden başka. Burada çok büyük bir rant var. Ama bu bizim için çok sürpriz değil. AK Parti'nin en çok yaptığı şeylerden bir tanesi bizzat sosyal bir devletin sağlaması gereken hizmetleri çok yüksek bedellere özel sektöre taşere edip hem kaliteden, bu durumda halk sağlığından fedakarlık edilmesi, hem aynı zamanda kendisine yakın özel sektöre korkunç bir rant sağlanması var. Yani siz devlet mekanizmasını kullanarak bir servet transferine imza atıyorsunuz diyebiliriz.
Aslında bu sağlık boyutunu bir kenara koyarsak son dönemde uygulanan, hayata geçirilen birçok büyük projedeki sorunlar, konular, ekonomik boyutlar karşımıza burada da çıkıyor değil mi?
A- aynen öyle. Buranın ekstradan bir kritik noktası var, o da sağlık.
Evet.
Yani halk sağlığı tehdidi altında. Bakın mesela bugün nelerden konuşuyoruz? Devamlı doktorların yurt dışına gitmesinden konuşuyoruz. Bugün eminim sizin mahallede de vardır, stüdyonun olduğu mahallede. Bir eczacı ile konuşun ve her an kapatmak üzere olduğunu söyleyebilir. Tıbbi cihaz üreticileriyle konuştuğunuz zaman onların birçoğu zaten çoktan iflas etmiş durumda. Yani e, bu sağlık sistemini bir bütün olarak baktığımızda evet, şehir hastaneleri o devasa binalarla beraber dışarıdan hoş ve insan sağlığına ya da toplumun sağlığına hizmet ediyormuş gibi gözükebiliyor. Ama sağlık sisteminin esas işte odağında olması gereken doktorlara, sağlık çalışanlarına, eczacılara, tıbbi cihaz üreticilerine, bunlara baktığımız zaman onların hepsinin iflasın eşiğine geldiğini görüyoruz. Bir tane anekdot anlatayım. Bundan işte birkaç yıl önce M I T'de dünyaca ünlü bir kanser araştırma enstitüsünü ziyaret ediyordum. Orada bizim çok ünlü bir bilim insanımız var. Kendi soyadıyla işte kendi soyadını verdiği bir laboratuvarda harika çalışmalar yapıyor. Onu eski Sağlık Bakanlarından bir tanesi, AK Parti döneminin Sağlık Bakanlarından bir tanesi ziyaret edip binaya baktığında şunu söylemiş. Biz, biz bu binayı bir yılda yaparız demiş. Yani bu AK Parti'nin bütün aslında kamu hizmetlerine yaklaşımını çok güzel özetliyor. Binaya bakıyorlar ve biz bunu kaç senede yaparız diyorlar. Yani onun içerisindeki işte beşeri sermayeye bakmıyorlar. Onun içerisindeki işte geliştirilen şeye bakmıyorlar, ne derler, teknolojiye bakmıyorlar. Ar ge'yi umursamıyorlar. Bilim insanlarının o enstitüye gelmesi için herhangi bir şey yapmayıp sadece dışarıdan oradaki inşaatın kalitesine ve kaç senede bitirilebileceğine bakıyorlar.
Aynı şey üniversite için de geçerli Sinan. Buradaki vakıf üniversitelerine ve devlet üniversitelerine baktığın zaman, özellikle devlet üniversitelerine baktığın zaman mesela Ardahan'da o taraflardaki devlet üniversiteleri müthiş bir kampüse sahip. Çok iyi binalar var ama çok temel bir problem var. İyi öğretim üyesi yok, yeterli öğretim üyesi yok. Yani o yüzden AK Parti bütün e, icraatını, bütün hizmetini kendisine yakın müteahhitlerle e, sağlam inşaatlar yapmak üzerine kurgulamış bir parti.
Son olarak hocam çok kısa olarak şunu da sorayım. Bu hastaneler yapılırken, bu projeler hayata geçirilirken argümanlardan bir tanesi de dijital dönüşümdü. Akıllı hizmetlerdi. O yönde bir adım var mı?
Yok, devlet hastanelerinin, yani eski devlet hastanelerinin bilişim altyapısı şimdiki şehir hastanelerinden çok daha iyi durumda. Bakın burada esas önemli olan şey Sinan şu. Bakanlıkla yüklenici firma arasında yapılan sözleşmelerde yüklenici firma o kadar fazla koruyup kullanıyor ki orada bir sürü açık yakalıyorsunuz. Bu bizim mesela nerede karşımıza çıktı biliyor musun? Bambaşka bir yerde, elektrik dağıtım şirketlerinde. Hatırlayın Isparta'daki faciayı, öyle değil mi? Orada da e, yüklenici firmalarla e, şey e, idare arasında yapılan sözleşmelerde hep yüklenici firma kuruluyor. Ve bugün şehir hastanelerini yöneten e, gruplara baktığınız zaman e, önemli bir kısmının elektrik dağıtım şirketi olduğunu da görüyorsunuz. Önemli bir kısmının e, maden işletmeleri olduğunu da görüyorsunuz. Öyle değil mi? Yani burada sadece işin e, sağlık sektörü tarafına da bakmamak lazım. Hemen her tarafta e, devletin sağlaması gereken hizmetin özel sektöre taşere edildiği, bu özel sektörün de iktidar partisine yakınlığından dolayı çok yüksek kar marjlarıyla çalıştığı ve sağlaması gereken hizmet kalitesini en ufak bir şekilde sağlamadığı bir durumla karşı karşıyasınız. Yani AK Parti iktidarının e, bence özeti budur. Sosyal devletten tamamıyla uzaklaştığımız, devletin tamamıyla bir e, servet transferi görevini gördüğü bir dönem geçiriyoruz.
Peki hocam. İsterseniz burada noktayı koyalım hocam.
Peki, çok
Çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdınız.
ben teşekkür ederim. Çok çok teşekkürler. Bir dahaki yayında buluşmak üzere inşallah.
Hoşça kalın.
Aa, bu sırada tabii iyi bayramlar. Bayramdan sonra çok daha keyifli, çok daha güzel bir gündemle tekrardan karşı karşıya geliriz.
Umarım biz de sizin bayramınızı kutluyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.